Kimi işte saatlerce baklavaya kavuşmak için bekledi. Kimi de yıllarca evladına efendim, evladına. Bakın Alman anne Anika Bal oğlunu kaçıran eski eşini üç yıl boyunca bütün dünyada aradı. Sosyal medya takipçilerinden de yardım istedi talihsiz kadın ve beklediği o müjde Alanya'daki bir takipçisinden geldi. Eşi ve oğlu orada tatil yapıyorlardı. Hemen Türkiye'ye gelen kadın Türk polisinin de yardımıyla üç yıldır hasretini çektiği oğluna kavuşmayı başardı.
Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir, das erste seit
Oğlunu kaçıran eski eşini üç yıl boyunca tüm dünyada aradı. Alman annenin imdadına Türk polisi yetişti. Antalya'dan gelen videoyla dünyasına kavuştu. Dövme sanatçısı otuz iki yaşındaki Enika Bell, iki bin on yedi yılında gönlünü kaptırdığı otuz dokuz yaşındaki İngiliz Dale ile Galler'de evlendi. Çiftin iki bin on dokuz yılında da Logan adlı bir erkek çocukları dünyaya geldi. Ama bebek daha altı aylıkken ayrılmaya karar verdiler. Almanya'da boşanan çiftin çocuklarının velayeti anneye verilirken babaya da hafta sonu görüş izni verildi. Ama mahkeme kararına uymayan baba iki yaşına geldiğinde oğlunu kaçırdı. Eski eşinin imzasını taklit ederek çocuğuna pasaport ve seyahat izni çıkartıp kayıplara karıştı. Enika Bell şikayetçi olup arama kararı çıkardı. Tüm dünyada dedektif gibi iz sürüp onları arayan anne peşlerinden Tayland'a bile gitti. Ama polisin duyarsızlığı yüzünden oğluna kavuşamadı.
Was machst du? Wo willst du hin?
Sosyal medya hesabından sık sık çağrıda bulunup takipçilerinden yardım talep etti. Türkiye'deki bir takipçisi kayıp baba oğlu tatil için geldikleri Alanya'da görünce görüntülerini gönderdi. Soluğu Antalya'da alan anne havalimanına iner inmez polislerden yardım talep etti. Harekete geçen ekipler baba oğlu Tayland'a dönecekleri uçağa binmek üzereyken yakaladı. Baba Dale gözaltına alındı. üç yıl boyunca tüm dünyada aradığı oğlu Logan'a Türk polisi sayesinde kavuşan anne Enika Bell de teşekkür ederek ülkesi Almanya'ya geri döndü.